EDİRNELİ BALIKÇILAR SAROS KÖRFEZİ'NDE DİNAMİTLE AVCILIĞA TEPKİLİ. İbrice Limanı'nda 11 Aralık'ta balık avlamak için kullanılan dinamitin patlaması sonucu biri ağır, 3 amatör balıkçının yaralandığı olayın ardından yapılan incelemede patlayıcının el yapımı olduğu belirlendi. Güvenlik güçleri amatör balıkçıların dinamit yapımında kullanılan kimyasalları çeşitli yerlerden elde ederek hazırladığı ihtimali üzerinde duruyor. Bölgede geçimlerini balık avcılığından kazanan profesyonel balıkçılar ise dinamitle balık avlayanlara tepki gösterdi. Denetimlerin artırılmasını istedi.
Denizde balık popülasyonuna tabii büyük zararı var bu işin. İşte yuvaları yok ediyor, yavruları öldürüyor. Daha sayamadığımız bir sürü zararları var tabii. Bunların olmasını kesinlikle ve kesinlikle biz burada tasvip etmiyoruz. Kontrollerin bu konuda daha fazla sıklıkla yapılmasını talep ediyoruz tabii kolluk kuvvetlerinden. Körfezimiz dünyada sayılı 3 körfezden bir tanesi kendi kendini temizleyen. Devamlı su sirkülasyonu, akıntılar devamlı olduğu için kıyılarda şeylerde genelde pislik barındırmaz yani. Aşağı yukarı 150 çeşidin üzerinde balık çeşitliliği var körfezimizde.
Bu yerimiz çok güzel. Doğal güzelliği var. Tarihi güzelliklerimiz de var. Son zamanlarda bir haber aldık bu dinamit olayıyla ilgili. Çok üzücü bir olay. Şimdi dinamit en tehlikeli yasak avcılık. En tehlikelisi. Yani trolden daha tehlikeli. Bütün denizin dibindeki canlıları öldürüyor. Bu savaştaki bir bomba gibidir yani. En tehlikelisi dinamittir. Bunların önlenmesi gerekir yetkililer tarafından. Tedbir alınması gerekir. Canlılar yok oluyor. Biz balıkçılık yaptığımız için bunların yokluğunu hissediyoruz. Eskiden 10-20 sene önce biz teknede kovaları doldururduk, komşularımıza balık dağıtırdık fazla var diye. 10 sene öncesinde de ancak yiyeceğimiz balığı alıyorduk. Zamanla azaldı. Şimdi çıkıyoruz, yani bir tavalık balık zor. Oltayla tutamıyoruz.